Herkese merhabalar arkadaşlar. E, bugünkü dersimde de on soruda temel seviyede Excel'i nasıl öğrenebiliriz? E, bunlardan bahsetmiş olacağım. Tabii ki bunların serileri gelecek arkadaşlar. E, ikinci, üçüncü seviye olarak gelecek. Bunlara da takipte kalın lütfen. Şimdi başlayalım isterseniz. Şimdi diyor ki soru bir, A sütunu ile B sütunu arasına sütun ekleyiniz. Excel'i hiç bilmiyorsanız eğer, Excel'i ilk defa açtıysanız ya da biraz biliyorsanız, çok fazla bilmiyorsanız mutlaka bu video tam sizin için diyebilirim. A sütunu ile B sütunu arasına sütun ekleyiniz diyor. A sütunu ile B sütunu arasına sütun ekleyebilmem için şurasına isimlerini biliyor olmam lazım. Şurası A sütunu, burası B sütunu, harflerin olduğu yerlere sütun, e, sayıların olduğu yerlere de biz satır diyoruz arkadaşlar. Seçerken sayıların üzerine tıklıyorsunuz. Harflerin üzerine geldiğinizde de sütunları seçmiş oluyorsunuz. Sayıların üzerine geldiğinizde satırları, harflerin üzerine geldiğinizde sütunları seçmiş oluyorsunuz. A, A ile B sütun arasına sütun eklemek istiyorsanız da B sütununu seçtikten sonra sağ tuş ekle dediğinizde eklemiş oluyorsunuz. Niye B'yi seçtim diyecek olursanız da şu sebepten ötürü. Her zaman seçmiş olduğunuz sütunun sol tarafına ekler arkadaşlar. O zaman B'yi seçersem soluna eklerse A ile B'nin arasına girecektir doğal olarak. O yüzden B'yi seçip sağ tuş ekle demek istiyorum. Ardından arkadaşlar aynı şekilde silmek istiyorsanız da yine sağ tuştan sil diyebilirsiniz bu arada. Birinci satırın üstüne bir satır ekleyiniz diyor. Sütunu birleştirip Engin Otogaleri yazınız diyor. Birinci satırın üstüne bir satır ekleyecekmişim. Satırlarda da sayıları seçtikten sonra sayının üstüne ekleyeceği için, seçmiş olduğunuz sayının üstüne ekleyeceği için biri seçip sağ tuş ekle diyorum. Birinci satırın üstüne satır eklemiş oldu. Şimdi ben e, sütüne satır eklediğime göre bunu birleştirip Engin Otogaleri yazabilirim. Seçiyorum. Beyaz artı olmasına dikkat ediyorsunuz. Faremin sol tuşu basılı iken sağa doğru çekiyorum. Ardından giriş kısmında birleştir ortala yazıyor bakın. Birleştire tıkladım. Ardından arkadaşlar geldim. Engin Oto Galeri dedim. Ardından bakın Engin Oto Galeri yazdım. Burası birleşmiş oldu. Yani şuradaki çizgileri kaldırmış oldum aslında. Ardından satır ve sütun boşluklarını ayarlayınız diyor. Satır ve sütun boşluklarını ayarlayabilmeniz için eğer şöyle bir durum söz konusuysa, ürün isimleri var burada mı? Ürün isimleri tam olarak gözükmüyor. Eğer tam olarak gözükmüyorsa şimdi harflerin arasına girdiğinizde, yani sütunların arasına girdiğinizde çift yönlü ok şeklini alır fareniz. Buraya gelip çift tıklarsanız otomatik olarak burası genişler.
Ama ben hepsini genişletmek istiyorum derseniz de o zaman farenizin sol tuşu ile birlikte yine harflerin oradayken sağ sol tuşa basılı tutuyorum ve seçiyorum. Yine herhangi bir e, sütunun arasına girdiğinizde çift yönlü ok şeklini alacaktır fare ve faremin sol tuşuna basılı tutarak genişletebilirim burayı. Ama baktınız hepsi aynı eşitlikte oldu. O zaman bu işinize yaramıyor demektir. Sadece şurayı bırakıp sadece B, C, D, E sütununu seçtikten sonra çift yönlü ok şeklini aldığında buraları kendime göre daraltıp genişletebilirim. Çünkü burada sadece rakamlar olduğu için çok geniş olması gerekmiyor. Ardından arkadaşlar satır sütun boşluklarını da ayarlamış olduk. Tabloya kenarlık ekleyiniz diyor. Tabloya kenarlık ekleyebilmeniz için öncelikle tablonuzu seçmeniz gerekiyor. Seçebilmek için beyaz artıdasınız şu anda. Faremin sol tuşu ile basılı tutuyorum ve çekiyorum. Kenarlık eklemek için giriş kısmında bakın şu kısmı görüyor musunuz? Kenarlık ekleyebilmek için A e, kalın italiğin yanında arkadaşlar. Kenarlık eklemek için tüm kenarlıklara tıklıyorum. Kenarlık eklemiş oldum. Bütün hepsine. Ardından sayfa ekleyiniz diyor. Sayfa nereden ekliyorum? Bakın şurada artı işareti sayfa eklemek için kullanılıyor. Şuraya artı işaretine tıkladığınızda sayfa eklemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Ardından açmış olduğunuz sayfanın adını soru iki olarak değiştiriniz diyor. Sayfa üç sayfasını açmıştım. Sayfa beşi açmıştım, çok özür dilerim. Ya üzerine çift tıklayın, değiştirin ya da arkadaşlar üzerinde sağ tuş yeniden adlandır yazıyor burada. Buraya gelin, ee, soru iki olarak değiştirin. Ardından aylara ait toplamları bulun diyor. Ayların altında, yani şu Ocak ayının toplamını, Şubat ayının toplamını buldurmak istiyorum. O zaman şuraya toplam yazabilir miyim? Geldim buraya. Kısa yoldan nereden yapabiliriz? Size onu göstereyim. Girişteyim arkadaşlar. Şurası otomatik toplama yeridir. Toplam kısmına tıklıyorum. Bakın otomatik olarak kendisi seçiyor ve direkt Enter tuşuna bastığımda toplamış oluyor. Ama yalnız burada olduğunuza dikkat ediyorsunuz. Geliyorum, toplama geliyorum. Tıkladım. Sadece Enter tuşuna basıyorum. Ve diğerlerini de toplamasını istiyorsam otomatik olarak bakın doldurma kulpu her zaman bizim işimize yarayacak bir e, do kısım arkadaşlar. Sol tuşa basıyorsunuz. Siyah artı oluyor. Bakın faremi göreceksiniz. Siyah artının olduğu zaman faremin sol tuşuna basıyorum ve sağa doğru çekiyorum. Hepsini bu arada toplamış, hesaplamış oldu. Tekrardan şu tabloyu ilave edeyim. Tekrardan aynı yere gelip tüm kenarlıklara tıklayayım. Bu tablo da buraya ilave olsun bu arada. Ardından arkadaşlar soru iki sayfasının adını soru üç olarak değiştiriniz diyor. Soru iki sayfasının adını eğer değiştirmek istiyorsanız soru iki sayfasının üzerinde sağ tuş yeniden adlandır. Buraya geliyorum. Soru üç diyorum arkadaşlar. Ardından soru üç sayfasını gizleyiniz diyor. Gene soru üç sayfasının üzerinde sağ tuş gizle diyebilirsiniz. Eğer görüntülemek isterseniz tekrardan sağ tuş göster dediğinizde soru üç sayfasını görüntüleyebilirsiniz. Ardından soru üç sayfasını silin diyor arkadaşlar. Soru üç sayfasına geliyorum. Sağ tuştan sile bastığım zaman sayfayı silmiş oluyorum. Şimdi burada temel seviyede arkadaşlar on tane soru yazdım ve on tane soruyu birlikte yapmış olduk arkadaşlar. Ee, bununla ilgili dediğim gibi serileri devam ettireceğim. Soru soru gidip bu şekilde dersleri anlatmak istiyorum. Farklı olsun diye. E, o yüzden e, takipte kalırsanız sevinirim. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna, e, eğer abone değilseniz de kanalımda birçok video var e, size faydalı olabilecek. Bunlardan da haberdar olmak adına kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sorunuz olursa yorumlar kısmından da mutlaka sorularınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.